Silent Hill 2'nin credits ekranı biraz önce önümden böyle süzüldü. Ve şu an duygusal olarak bu kadar kendimi yüklü hissediyorum ki yani 15 saat boyunca her anı gerilim dolu, gizem dolu. Yani Bloober beni morarttı arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim, göt olduk yani. Yani ben eleştirmiştim bayağı Bloober Team'i, Silent Hill 2'nin altından kalkamayacak bunlar, bok gibi bir şey geliyor demiştim. Başyapıt. Bu yılın en iyi oyunları arasında, hatta belki de ilk sıraya koyabileceğim oyunlardan bir tanesi oldu Silent Hill 2 Remake ki zaten hani <clears throat> o efsanevi hikayesini, olay örgülerini, karakterlerini hatırlayınca da tüyler bir diken diken oldu. Hani bayağı duygusallaştım, bayağı gerildim. Oyun dünyasının efsanelerinden birini, sayılılarından birini yani top listesine girebilecek müthiş bir yeniden yapımla beraber görmüş olduk. Hani çok ufak sıkıntılarım var oyunla alakalı, evet. Hani özetle Bloober beni gerçekten çok göt etti. Morarttı yani. Ben bu seviye bir şey beklemiyordum ki kendilerinin de gayet harika dokunuşları olmuş oyuna. Hem modernleştirmek adına hem ek içerikler vesaire kendi eklemeleri kesinlikle bozmaktan öte daha da zenginleştirmiş oyunu. Uzun bir video yapmam lazım buna. Çok beğendim oğlum. <laughs> Şu an After Credits'in ekranı yeni bitti yani. Diğer sonlara falan baktım. Bir hikayeyi tekrardan bir araştırdım. Bu arada bunun sebebi de şey, orijinaline çok hakim olmamam benim. Hani o zamanlar daha küçük yaşta olduğum için büyüklerimin yanında hep onları izlemiş biri olarak hani tam oynayıp bitirmemiştim. Bu cesareti bulduğumdaysa kendimde oyun hani artık eskimişti, oynanacak durumda değildi. O yüzden aslında remake'le giriş yapmış bir oyuncu kategorisine sokabilirsiniz beni. Tam olarak öyle olmasa bile hani az çok olay örgüsüne hakimdim ama hani birinci elden böyle modern bir şekilde, başarılı bir şekilde deneyim edince beynimden vurulmuşa döndüm diyebilirim. Silent Hill 2 Remake sadece bu yılın değil, remake kategorisinde de, genel oynadığım oyunlar kategorisinde de kesinlikle listenin başını çekecek oyunlardan bir tanesi. Tebrik ediyorum Bloober. Devamını da bekliyoruz yani Silent Hill serisinin remake'lerini 1, 3, 4 bunları da yapın.